Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz YouTube'un en çok abonesi olan Türk kanalları. Listenin ilk sırasında yirmi milyondan fazla aboneye sahip müzik kanalı yer alıyor. Doğan Holding bünyesinde faaliyet gösteren kanal iki bin on dörtten beri aktif. Kanal, Türkiye'de yayınlanan pek çok pop, rock, dans ve rock şarkının ve klibin ilk yayınlandığı yer olmasıyla dikkat çekiyor. Kanal, elli bir yapım firmasına ait şarkıların dijital yayın haklarına sahip. on beş milyondan fazla aboneye sahip iki numaralı kanalın sahibi Enes Batur. Kanal, Türkiye'nin en çok abonesi bulunan bireysel YouTube kanalının sahibi unvanını koruyor. iki bin on ikiden beri aktif olan kanalda eğlence, video günlüğü ve meydan okuma türlü videolar paylaşılmakta. üç numaralı kanal Çocuk kanalı. dokuz milyondan fazla aboneye sahip Leyla Güney tarafından kurulan, çocuklara eğitici ve öğretici içerik sağlamayı hedefleyen YouTube kanalında masal ve öykü ile birlikte çekilen eğlendirici ve eğitici videolar paylaşılmakta. dokuz milyondan fazla abonenin bulunduğu dört numaralı kanalın sahibi Orkun Işıtmak. Kanalda günlük hayatın anlatıldığı vloglar, platforma özel olarak hazırlanan formatta videolar izleyebilirsiniz. Orkun Işıtmak kırk beşinci Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi YouTuber ödülünü aldı. sekiz milyondan fazla aboneye sahip A T V, aslında Turkuaz Medya Grubu bünyesinde Türkiye'de yayınlanan ulusal televizyon kanallarından biri. Kanal YouTube'da en çok abonesi olan T V kanalı unvanını koruyor. Kanalda televizyon kanalında yayınlanan film ve diziler, programlar yayınlanmakta. altı numaralı kanal aslında mobil oyun kanalı. sekiz milyondan fazla aboneye sahip kanalın bağlı olduğu şirket, Traffic Racer ve Traffic Rider gibi milyonlarca kez indirilen mobil oyunları yapan bir Türk şirketi olarak bilinmekte. yedi numaralı kanalın sahibini iki bin on dokuz yılında Liverpool-Chelsea maçında sahaya atlayan kişi olarak tanıyoruz. Evet, kanalın sahibi Fester Abdü. yedi milyondan fazla aboneye sahip kanalda Fester Abdü kendisinin çektiği videoları paylaşmakta. sekiz numaralı bu kanal Atakan Özyurt, Bilal Hancı ve Fatih Yasin'in yürüttüğü Türk YouTube kanalı. Komedi kategorisi altında sınıflandırılan kanal yedi milyondan fazla aboneye sahip. Kanal her cuma günü saat on sekizde yeni bir video paylaşıyor. Kanal sahipleri Altın Kelebek ödüllerinde en iyi influencer ödülünün sahibi olmuşlar. dokuz numaralı kanal yeni bir televizyon kanalı. Demirören Holding'in Türkiye'de yayın yaptığı ulusal kanalı genelde dizi ve filmleriyle ön plana çıkmakta.
on numaralı kanalın sahibi Reynmen takma adıyla hazırladığı videolarını yayınlayan Yusuf Aktaş. Kanal, gündeme dair videolar ve günlük hayata dair vloglardan oluşuyor. Daha sonra Reynmen kanalda kendi kliplerini yayınlamaya başladı. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.